HEMŞEHRİ DERNEKLERİ HANGİ İHTİYAÇLAR İÇİN KURULDU? STK'lara rakipler mi? AKB Avrupa Kayseriler Birliği kuruluşu ve faaliyetleri şehirlerinin tanıtımında ne gibi çalışmalar yapıyorlar? Sosyal, kültürel ve ekonomik hayata ne gibi katkı sağlıyorlar? Şehir belediyeleri, kurum ve kuruluşlarla ortak çalışmalar yapıyorlar mı? Bulundukları ülkelerde kardeş şehirlerle ortak program yapıyorlar mı? AKB Avrupa Kayseriler Birliği Genel Başkanı Muzaffer Polat, AKB Genel Başkan Yardımcıları Ersoy Korkmaz ve Yaşar Argunhan, Basın İletişim Başkanı Halil İbrahim Korkmaz ve Türk Halk Müziği sanatçısı Mustafa Turgut'un katılımları ile Sivil İnisiyatif Nurdoğan Aktaş'ın sunumu ile Cumartesi saat 16'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.